Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin al ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, Hadis Günlüğü isimli eserimizin yirmi sekizinci hadisi şerifiyle birlikteyiz. Bugün paylaşacağımız hadis-i şerifimiz İmam Ebu Davud Hazretlerinin sünenlerinde, İmam Hakim Hazretlerinin, yine İmam Beyhaki Hazretlerinin sünenlerinde yer alan bir hadisi şerifimiz. Tarık, Tarık bin Şihab radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadis-i şerifimizin metni şöyle kardeşlerim. An Tarık İbni Şihab radıyallahu anh, anin Nebiyyi sallallahu teala aleyhi ve selleme kal. Tarık bin Şihab radıyallahu anh, Allah Resulü aleyhisselamın şöyle buyurduğunu naklediyorlar. El cumuatu hakkun vacibun ala kulli müslimin. Cuma namazı her Müslümana, her Müslüman üzerine farzdır. Bir ilavesi de şurası, fi cemaatin. Yani onu bir cemaatle, cemaat halinde kılması her Müslümana vaciptir, farzdır buyuruyor Efendimiz. İlla erbaatun abdun memlukun ev imratun ev sabiyyun ev meridun. Cuma'yı cemaatle kılmaktan istisna olan şu dört kimse vardır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Birisi abdun memluk, yani köle olan bir kimse, bir başkasının mülkiyeti hakkında özgürlüğü olmayan köle olan kişi. Ev imratun veyahut da kadın, ev sabiyyun veyahut da çocuk, ev meridun veyahut da hasta. Bu kimseler cuma namazını cemaatle kılmaktan muaf tutulmuştur. İnşallah hadis-i şerifimizle ilgili açıklamalarda detaylara değineceğiz nasip olursa. Evet, İmam Nevevi Hazretleri değerli kardeşlerim, bu hadisi şerifin e, bir sahabi mürseli olduğunu efendim ve kendisine kendisinden bize ulaşan bu hadisi şerifin e, bizim için delil teşkil ettiğini ifade etmişler.
Evet değerli kardeşlerim, cuma namazı kimlere farzdır? Yani cuma kılmakla kimler mükelleftir sualine Allah Resulü Aleyhisselam'ın şöyle cevap verdiği aktarılıyor. Ee, akıl baliğ olan, hürriyeti elinde olan ve sıhhati yerinde olan Müslüman erkeklere cuma namazı farzdır diyorlar. Yine müçtehit, müçtehit imamlarımızın ifadesine göre cuma namazının ikamet dışındaki vücub şartları bu hadisi şeriflerden çıkartılmaktadır. İkamet şartı ise yolcuya farz olmadığına dair hüküm başka bir hadisi şerifte e, zikredilmekte. Alimlerimiz yolcunun da cuma namazı kılmak zorunluluğu olmadığını ifade etmişlerdir. Fakat yolcu olan bir kimse e, kendisine farz olmayan bu cuma namazını bir imkan bulsa, kılacak olsa o günün öğle namazını e, yani o katılmış oldukları cuma namazı dolayısıyla kılmış sayılırlar diyorlar. Cuma suremiz var Kur'an-ı Kerim'de malum olduğu üzere. Cuma suremizin dokuzuncu ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz Estağfirullah Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, İze nudiye lis-salati min yevmil cuma, Cuma günü namaza çağrıl, çağrı yapıldığı zaman, İze nudiye lis-salati, namaza çağrı yapıldığı zaman, fes'av, buradaki fe iza ile başlayan kısmın cevabı alıyor. Fes'av ila zikrillah. Allahu Teala'yı zikre koşunuz. Rabbimiz devamında ve zerul bey'a, ve alışverişi de bırakınız buyuruyorlar. Zalikum hayrun leküm in kuntum ta'lemun. Bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır buyuruyor Yüce Rabbimiz. Şimdi bu ayet-i kerimede ey iman edenler lafzı aslında bütün Müslümanlar üzerine cuma namazının farz olduğunu gösteren bir ifadedir. Fakat hadis-i şerif ayet-i kerimenin bu mutlak hükmünü takyit etmiştir. Yani belli şartlar altında kayıt altına almıştır. <clears throat> Ve umum olan ey iman edenler ifadesini tahsis ederek husus, yani kimlere özel olduğunu hadis-i şerif bizlere belirtmiştir kardeşlerim. Burada en çok tartışılan konulardan bir tanesi kadınlara cuma namazı farz mıdır, değil midir?
Burada hakikaten ciddi tartışmalar yapılıyor. Bir kesim işte kadın hakları vesaire gibi e, ve ayet-i kerimedeki umum ifadesinden hareketle kadınlara cuma namazının farz olduğunu ifade ediyor. Ee, biraz önce naklettiğimiz hadis-i şeriften hareketle de efendim kadınlara cumanın farz olmadığını ifade eden alimler var. İmam Hattabi var. Tarihimizde meşhur alimlerden birisidir. İmam Hattabi kadınlara cuma namazının farz olmadığı konusunda fukahanın icmaını şu şekilde naklediyor. Cuma namazının muteber olabilmesi için bir de sıhhat şartları vardır. Nedir bu şartlar? Vakit, cemaat, hutbe, şehir, cami ve imam. Bu şartların ilk üçünde teferruatta bazı ihtilaflar olsa da onları bir kenara bırakalım. Müçtehit alimler ittifak halindedir. Son üç şartta, yani şehir veya şehir hükmünde olan bir yer, cami yani bir yerleşim merkezinde tek camide kılınması ve imamın yani cuma namazını devlet başkanının veya onun salahiyet verdiği kimsenin kıldırması ise esas itibariyle ihtilaflara mevzu olmuş, tarafların görüş ve delilleri hususunda zengin bir kitabiyat teşekkül etmiştir diyor. Şimdi bizim ülkemizde de değerli kardeşlerim bir dönem cuma namazı farz mıdır, değil midir gibi çok ciddi tartışmaların, fikir ayrılıklarının ortaya çıktığını gördük. Özellikle bin dokuz yüz seksenli yıllarda aslında çok azınlık bir grup, efendim çok azınlık bir grup, Caferi mezhebinin fıkıh kitaplarında yer alan efendim e, kısmen de Hanefi mezhebinin bazı fıkıh kitaplarında yer alan bazı e, şartlardan hareketle işte efendim Türkiye'de e, Türkiye'nin hür bir ülke olmadığını, dolayısıyla cuma namazı kılın, kılınmayacağı şeklinde bir fikir, bir görüş ortaya attılar ve bunların birçoğunun daha sonra tekrar cuma namazı kılmaya başladığını gördük kardeşlerim. Hanefilerin bu konuda zikrettikleri bir delil şöyle kardeşlerim. Kim cuma namazını benim hayatımda veya benden sonra başında adil veya zalim bir devlet başkanı imam varken onu yani cumayı hafife alarak veya inkar ederek terk ederse Allah ona dirlik, düzenlik vermesin şeklinde İbn-i Mace Hazretlerinin sünenlerinde yer alan çok önemli bir Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisi şerifi var.
Evet, alimler bu hadis-i şerif üzerinde bazı tartışmalar yapmışlar. İşte bazıları münker hadistir, zayıf hadistir filan demişlerse de netice itibariyle güçlü olan görüş bu hadis-i şerifin hasen bir hadis, yani amel edilmeye değer bir hadis olduğu yönündedir. Bu tartışmalar ülkemizde çok yapıldı. Cuma namazı kılınır mı, kılınmaz mı? Efendim devlet başkanı kıldırmalı, Türkiye Darül Harp midir, Darül İslam mıdır gibi çok çeşitli sebeplerle Cuma namazının kılınmayacağına dair bazı görüşler seyredildi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Cuma günü ve Cuma namazına bakışı ise bizim için ölçü bu olmalı kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki, Cuma gününden daha faziletli bir gün üzerine güneş ne doğar ne de batar. Demek ki diğer günler içerisinde Cuma namazının diğer günlere, Cuma gününün daha doğrusu diğer günlere bir üstünlüğü var. Peki bu üstünlük ne ile kardeşlerim? O güne mahsus olan Cuma günü kılınacak, kılınması gereken Cuma namazının efendim e, sebebiyle Cuma günü diğer günlere üstündür. Ayrıca böyle türlü bahaneler uydurarak Cuma gününü ihmal etmek, yani hakikaten akli bir temele dayanmıyor. Akıllı olan, Müslüman açısından akıllı olan tavır nedir? İmkan ve şartları zorlayarak Cuma gününü ihya etmektir. <coughs> Çünkü Cuma namazı takdir edileceği üzere hem maddi manevi faydası olan, hem sosyal açıdan, toplumsal açıdan bizi bir araya getiren, ahlaki ve siyasi birçok hikmeti bünyesinde bulunduran Cuma namazına sahip bir gündür. Dolayısıyla bütün imkanları seferber ederek efendim e, Cuma namazını kılmaya gayret göstermek Müslüman açısından akıl kârıdır. Şimdi bugün Avrupa'da yani tam Darül Harp olarak tarif edilebilecek yerlerde bile o ülkelerde kanuni çerçevelerde mücadele verilip gerekli izinler alınıyor ve cuma namazları yine Müslümanların efendim maddi manevi faydası, toplumsal birlikteliği, ahlaki ve siyasi birçok hikmeti e, içerisinde barındıran bu cuma namazı oralarda da ihya ediliyor, inşa ediliyor kardeşlerim. Şimdi gerekçelerden bir tanesi devlet başkanının cuma namazını kıldırması mevzusu. Halbuki cami ve mescitlerde atanmış olan, tayin edilmiş olan imam hatiplerimiz, müezzin kayyumlarımız, Cuma namazını kıldırmakla da görevlidir kardeşlerim. Yani zımnen bu atamalar, bu görevlendirmeler Cuma namazının efendim yerine getirilmesi yönünde de bir e, emir içermekte. Peki Cuma günü Müslümanlar için dini bir sembol olan, bir bayram olan, haftalık bir toplanma, toplu ibadet hali olan Cuma namazıyla ilgili neden böyle bir süreç yaşandı? Yine şöyle kendimizi o tartışmaların hengamesinden çekelim, biraz sağlam ve sahih bir kafayla düşünelim. Şimdi cumartesi günleri Yahudiler kendilerine özel bir gün olması hasebiyle toplanıyorlar, dertleşiyorlar. Kendi problemlerini cumartesi gününe özel bir toplantıyla konuşuyor, istişare ediyor. E, pazar günleri bu sefer de Hristiyanlar pazar günlerini bir dini şiar, bir sembol edinmişler. Üstelik cumartesi ve pazar gününü de bu özel toplantıları için tatil günü, toplantı günü, ibadet günü kılmışlar. Bunu yapmışlar. Şimdi biz birçok İslam ülkesine bakıyoruz, tatil günlerinin cuma günü olduğunu görüyoruz. Efendim cumaya hazırlık yapılsın, efendim cuma namazı için tedbirler alınsın, e, cuma gününün efendim e, namazın hassasiyetine binaen birçok insan cumaya iştirak edebilsin, cuma kılmak isteyenlere izin verilsin. Bu gibi haklar efendim Müslüman birçok ülkede var. Şimdi bizde niye böyle bir tartışma meydana getirildi? Özellikle bin dokuz yüz seksenlerden sonra. Çünkü Müslümanlar haftada bir bir araya gelip o haftaki dertlerini, gündemdeki sorunlarını konuşacak ve bunlara çare üretecek bir fırsatı Cuma günü buluyorlardı. Müslümanları bir araya getirmemek için türlü bahaneler ürettiler ve bir kesimi maalesef Cuma namazından, hatta camiye cemaat olmaktan, işte imamların arkasında namaz kılmaktan maalesef uzaklaştırdılar kardeşler. Ama elhamdülillah bugün ülkemizde cuma namazı kılmak isteyen kardeşlerimize tanınan kolaylıklar var, imkanlar var. Bu imkanlar da Rabbimize şükürler olsun. Yani şu veya bu şekilde böyle bir lütuf imkan geldiyse her bir kardeşimiz cuma gününü ihya etmeye çalışmalı kardeşlerim. Şimdi Cuma suresinden naklettiğimiz dokuzuncu ayet-i kerimede Rabbimiz Fes'av ila zikrillah buyruluyor. Allahu Teala'yı anmaya koşun. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman zikir kavramı içerisinde namazın da zikredildiğini, namazın da zikir kavramı içerisinde geçtiğine şahit oluruz. Demek ki Rabbimiz önce namaza koşun.
Ve Cuma günü e, Cuma'ya has olan hutbe, Cenab-ı Hakk'ın anıldığı, zikredildiği Cuma namazının önemli bir parçası olan hutbe var. Hutbenin de bizim kıldığımız namaz gibi bir farz olduğunu e, hocalarımızı cumalarda görüyoruz. Hutbeyi ikiye bölüyorlar. Arada biraz oturuyorlar, dualar okuyorlar, ayet-i kerimeler naklediyorlar, bizlere hitap ediyorlar. Bunun bu şekilde yapılacağını da Allah Resulü Aleyhisselam'dan öğreniyoruz kardeşlerim. Allah Resulü Aleyhisselam cuma hutbelerini böyle okumuş, biz de böyle okumaya, okunmasına devam ediyoruz. Hatiplerimiz, cuma günü bize hitap eden hatiplerimiz son derece bilgili, metinlerine hakim, hatipliğin ilkeleri, kuralları neyi gerektiriyorsa bunlara da son derece riayet etmeliler. Yani din adamları açısından haftada bir bütün kardeşlerimizin camiye gelmeleri büyük bir fırsat. Ve o cümleleri, yani o hafta içerisinde bugünlerde diyelim Gazze gündemde, Doğu Türkistan gündemde, Kudüs gündemde, efendim işte e, ekonomik olarak sorunlarımız var, bunlar gündemde. Efendim doğal olarak çevreyle ilgili, doğayla ilgili sorunlar var, bunlar gündemde. Bu gibi konuları canlı tutabilmek ve bunu toplumun büyük bir kesimine ulaştırabilmek için önemli bir fırsattır. Burada biz biraz çuvaldızı kendimize, hocalarımız olarak kendimize batıralım kardeşlerim. Efendim işte camimize geldik, ses sistemi ayarlanmamış, cemaatimizin düzeni tam yerinde değil. Yani hatip bir şey söylüyor, cemaat, cemaatimiz başka bir dünya halinde. Veya cemaatimizle ilgili gördüğümüz, gözlemlediğimiz bazı ciddi sorunlar oluyor. Ya şimdi hutbe demek kardeşlerim, siz namazdasınız. Namazdayken konuşma imkanımız var mı? Namazdayken cep telefonuyla meşgul olma imkanımız var mı? Namazdayken birisi bize selam verse, bu da bir ibadet. Selam alıp vermek de bir ibadet. Namazda verilen selam alınır mı? Nasıl bunları yapamıyorsak, Cuma günü hutbe okunurken, efendim cep telefonuyla uğraşayım, orada hocam, hocamız okusun hutbeyi. Böyle bir lüksümüz yok. Cuma günü hutbeyi dinlemek farzdır kardeşlerim. Efendim işte hatta Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, yanımızda yanlış yapan birisi var. Cep telefonuyla oynuyor, ya konuşuyor, sağını solunu rahatsız ediyor. Ona dur, sus demek bile bizim açımızdan boş bir iş olur. Boş bir iştir. Şimdi tavaf ederken, değil mi? Tavaf ederken de bazen bazı buna benzer hatalara düşüyoruz. E, tavaf ederken abdestli olmak zorundayız. Kabe'mizi tavaf ediyoruz. Bir ibadet halindeyiz. Efendim işte cep telefonuyla selfie çekinerek tavaf yapayım. Olmaz. İbadet halindeyiz çünkü orada. Veya orada siyasetle uğraşıyoruz, ticaretle uğraşıyoruz. Oğlumuzu kızımızı vermeye çalışıyoruz. Vay benim memlekette şunun bunun vardı. Ya varsa var işte yani. Biz ne yapıyoruz? Tavaftayız, ibadetteyiz. Hutbemiz de kardeşlerim hakikaten son derece önemli, dinlenilmesi farz olan, böyle dünya işleriyle meşgul olmamamız gereken bir süreci ifade ediyor. Biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselam'ın mescidi böyle toprak bir zemindi, kumlu bir zemindi. Bazen hutbe okurken Efendimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiram efendilerimizin içinde böyle oradaki taşlarla, kumlarla oynayanlar olurmuş yani. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki böyle birisine taşla toprakla oynama demek bile fakat lega, boş bir iştir yani. Çünkü bizim bütün dikkatimiz hutbede, hutbe irad eden hatipte olması lazım. Ki cumadan kastedilen Rabbimizin murad ettiği güzellikler gerçekleşsin. Çünkü cuma namazının bir de hakikaten siyasi bir yönü vardır. Bugün siyaset deyince böyle işte şu parti, bu parti, işte seçimler vesaire genelimiz böyle anlıyoruz ama siyaset bu değil kardeşlerim. İslam'ın siyasete bakışı nedir? Biz özgür bir vatanda, özgür bir memlekette yaşadığımızın simgesi, sembolü olarak cuma namazı kılıyoruz. Yani hani Darül Harp mi, Darül İslam mı tartışmalar aslında buradan geliyor. Özgürlüğümüz varsa biz cuma namazı kılabiliriz. Özgürlüğümüz varsa bayram yapabiliriz. Özgürlüğümüz yoksa bu bir siyasi mesajdır. Siyasi bir dünyaya gönderdiğimiz, efendim verdiğimiz bir mesajdır. Bugün Doğu Türkistan'da kardeşlerimiz cuma namazı kılabiliyorlar mı? Özgürlükleri yok. Onlara cuma namazı farz bile değil. Gazze'de bugün kardeşlerimiz cuma namazı kılabiliyorlar mı? Özgürlükleri elinden alınmış. Bombalar yağıyor. Onlara cuma namazı şu anda belki farz bile değil kardeşlerim. Buna rağmen kardeşlerimiz cuma namazı kılıp özgürlüklerini bütün dünyaya ilan ediyorlarsa bu da İslami bir şuur, bir bilinç demektir. Biliyorsunuz Kahramanmaraş'ta Sütçü İmam Hazretleri, Allah kendisine rahmet eylesin. Belki kurtuluş meşalesini, mücadelesini yani o şehirde zaten başlatan odur. Belki bütün Anadolu'da, bütün e, Müslüman toprağında, topraklarında bu mücadelenin başlaması Sütçü İmam Hazretleri'nin şu e, tespitiyle oldu. Şimdi orada bir Müslüman kadının başörtüsüne, yani bizim özgürlüğümüzü, arkadaş başı açıktır, örtülüdür. Kimse kimsenin efendim haline karışmıyor. Ama şimdi bir başı kapalı bir Müslümanın, hanımefendinin orada başının zorla açılması ne demektir? Artık bizim özgürlüğümüz elimizden gitti. Küffar bize tahakküm ediyor demektir. Ve cuma namazı kılan insanlara da Sütçü İmam Hazretleri buyuruyor ki, ya biz şu anda özgür müyüz ki cuma namazı kılıyoruz? Bu namazı hak edecek bir özgürlüğe sahip olmamız lazım.
Efendim o yüzden bir milli mücadele, şehadet, şehitlik, efendim bu topraklar için bedel ödeme böyle bir bilinçle, böyle bir efendim anlayışla başlamış. Çünkü cuma ne demektir kardeşlerim? Müslümanların vahdetini, tevhidini, dinlerimiz, dinimiz bu bizim vahdet ve tevhid dini. Bizim vahdetimiz ve tevhidimiz ise cuma günleri efendim cuma namazlarıyla ortaya çıkıyor. O yüzden cuma namazları bir mekteptir kardeşlerim. Cuma namazı efendim bizim vahdetimizi, tevhidimizi, birliğimizi kolaylaştıran, e, dinimizi anlamamızı ve yaşamamızı sağlayan bir okuldur, bir mekteptir. O yüzden şu veya bu sebeple cuma namazını kılmamak için değil, cuma namazını kılmak için çaba ve gayret sarf etmek lazım. Hani bahane bulalım, cumaya gitmeyelim. Bu değil. Bir bahane bulalım, e, ayet-i kerimeden, hadis-i şeriften, içtihatlardan bir bahane bulalım da cumaya gidelim diye e, hareket etmek bize yakışır kardeşlerim. Ey iman edenler! Cuma günü namaz için çağrıldığınızda alışverişi bırakıp Allah'ı anmaya koşun. Eğer bilirseniz bu sizin için hayırlıdır. Efendimiz Aleyhisselam'ın şöyle de bir ciddi uyarısı, hatta tehdidi var. Kim cuma namazını hiçbir geçerli sebep, mazeret, zaruret olmaksızın üç defa terk ederse Allah onun kalbini mühürler buyuruyor. Tabi burada Cuma suremizin devam eden ayet-i kerime ile ilgili tatlı bir anıyı da paylaşalım. Efendimiz Aleyhisselam bir cuma günü hutbe irade ederken Medine-i Münevvere'ye bir kervan geliyor kardeşlerim. İşte Şam'dan biliyorsunuz onlar yaz ve kış e, ticaretlerini e, işte bir tarafını Şam'a doğru yapıyorlardı, bir tarafını farklı bir istikamete yapıyorlardı. Şam'dan bir ticaret kervanı gelmiş. Efendimiz Aleyhisselam hutbe okurken şimdi onlar için de kervanın gelmesi o kadar önemli bir şey ki yani. Belki hayatlarını oradan alacakları şeylerle devam ettirebiliyorlar. Biraz da böyle alışverişi, ticareti seviyor Araplar. Günümüzde de öyle yani. O Araplar hani vay efendim bunlar paradan anlamaz, bunlar, bunlar ticaretten anlamaz demeyin yani. Araplar yeryüzünün en eski ticaretiyle uğraşan milletlerinden birisi, birisidir yani. Ticareti iyi bilirler. Şimdi o kervanın sesini duyunca sahabe-i kiram efendilerimiz, Efendimiz hutbe okurken hemen büyük bir kısmı Efendimiz'i hutbede bırakıyorlar. Kervanın sesinin geldiği tarafa doğru heyecanla koşuyorlar. Şimdi ayet-i kerimede Rabbimiz ve izâ ra'ev ticareten ev lehvenin faddu ileyha ve terakûke gâima. Onlar o kervanın seslerini duyunca ne yaptılar? O tarafa doğru koştular ve seni böyle ayak, ayakta bıraktılar ey Allah'ın Resulü buyuruyor Yüce Rabbimiz.
Kul mâ indallahi hayrun minel lehvi ve minet ticarah. Vallahu hayrur razikin. Onlara de ki ey ashabım, ey Müslümanlar, ey insanlar, bu oyun ve eğlence vari şeyler, alışverişler, efendim ticaret, bunlardan daha hayırlısı Allahu Teala'nın katındadır. Yani öyle her bir duyduğumuz sese, her bir bizi Rabbimizi anmaktan, Efendimizin sünnetine kulak vermekten alıkoyacak şeye koşmamamız gerekiyor. Hani nefis bizi ne yapabilir? Kandırabilir. Onlar Efendimiz orada bırakmak istemediler ama bir anlık heyecanla Efendimiz orada kaldı mescidin içerisinde. Vallahu hayrur razikin. Rızık verenlerin en hayırlısı Allahu Teala Hazretleri'dir. Cenab-ı Hak huzur ve sükunet içerisinde değerli kardeşlerim, her karış toprağı şehit kanlarıyla sulanan şu aziz vatanımızda, kıymetli vatanımızda özgürlüğümüzle cuma namazlarımızı, bayram namazlarımızı kıyamete kadar kılabilmeyi Rabbimiz bizlere nasip eylesin inşallah. Cenab-ı Hak Gazze'deki kardeşlerimiz başta olmak üzere dünyanın dört bir tarafında zulüm altında inleyen, şu anda bizim sahip olduğumuz imkanlara sahip olmayan kardeşlerimize de en kısa zamanda bu imkanlara kavuşmayı nasip eylesin. Bizleri bu kardeşlerimizin maddi manevi kurtuluşlarına vesile eylesin. Rabbimiz bizleri vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Yüce Rabbimiz bütün geçmişlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Kabirlerini pürnur, makamlarını cennet ve âli eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.